Merhabalar çocuklar. Hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Hadi bakalım. Hazır mıyız peki dersimizi dinlemeye? Oo, mükemmel. Haydi o zaman başlayalım. Şimdi bu bir sınav. Soruları güzeldi. Eminim hepimiz çok güzel yaparız diye hemencecik böyle bir soruları buldum. Bunları çözelim dedim. Hem de çocuklarım soru çözmeyi öğrenmiş olurlar. Şimdi görselde yumurtalar var. Önce A şıkkını okuyayım. Doğru seçeneği işaretleyen herkes 3 puan alıyor. Böylelikle de puanlarınızı hesaplamış olursunuz yazılıdan kaç aldığınızı bulmak için, tamam mı? Şimdi görseldeki yumurtaların 5 tanesi kırıldı. Görselde kaç tane yumurta var? İkişer ikişer sayalım isterseniz. İsterseniz onları güzelce bir boyayalım. Daha net ortaya çıksınlar. Ne dersiniz? Bakın şu yumurta. Hop. Hop. Görseldeki yumurtaları boyadım. Peki bu görseldeki yumurtaları sayayım mı? İkişer ikişer sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bu yumurtaların 5 tanesi kırıldı. Tam 5 tanesi kırılmış. Kim o 5 tane olanlar? Bakalım mı? Hı. Tamam, bakalım. Bu kırıldı. Bu da kırıldı. Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kalanlar kimler? Sağlam kalanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesi sağlam kalmış. Şekil üzerinden 7'yi buldum. Hemen buradan cevapladım. Ama şöyle de bir işlem yapabiliriz. Ne diyebiliriz? İşleme döktüğümüzde deriz ki 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane yumurtam var. Eksi kırıldığı için. Kırılmak demek gitti benden artık. Bu yumurtalar kırıldı, gitti, çıktı, gittiler. Eksi oluyor yani çıkarma. Eksi 5 tane. Haydi bakalım. 12'yi kafama attım. 5 parmağımı açtım. Kaç parmak? 5 parmağım. Ama ne yapıyorum? Geriye doğru sayıyorum.
12'den 5'e doğru geriye doğru sayıyorum. Hadi bakalım o zaman. Ve parmaklarımı açmışım, kapatarak gidiyorum. Beynimden 12'yi saydım. Ben beynime tutuyorum. Siz beni görmediğiniz için siz de beyninize elinizi götürün. 12, sonra geriye doğru gidiyorum. 11, 10, 9, 8, 7. Geriye doğru, ileri değil. Çıkarmada geriye doğru. Bir daha isterseniz ben beynimden 12'yi saydım. 12, 11, 10, 9, 8 ve 7. Kapatarak 7 sayısına ulaştım. Buraya yazdım. 12 eksi 5 eşittir 7. Diğer soruya geliyorum. Diğer soru da çok kolay kolay bir soru. O kadar kolay ki anlatamam size. Şimdi bakıyoruz buradaki sorunun cevabına. Önce birazcık küçültmem lazım. Bu kadar yeterli. Şimdi bir bakalım bakalım. Yukarıdaki bilyelerin sayısı hangi tabloda doğru verilmiştir? Şimdi şöyle yapalım. Şurayı önce bir sayalım, büyüteyim. 2, 4, 6, 8, 10. Demek ki bu bir onlukmuş. 2, 4, 6, 8, 10. Bu da onluk. 2, 4, 6, 8, 10. Onluk. Şimdi bu birinci nokta, ikinci, üçüncü onluk. 3 tane onluğum var. Şuraya yazıyorum. 3 onluk. Bakın. Birinci onluk, ikinci onluk, üçüncü onluk. Tekleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birlik. Sayım bu. 3 onluk, 5 birlik kaç eder? Bunlar basamak olarak vermişler. Biz 3 onluk 5 birlik arıyoruz. Veya diğer türlü bakalım onlar basamağı ve birler basamağı olarak arayabiliriz. Şimdi 3 onluk ve 5 birlik. Hangisinde var? 3 onluk, 4 birlik. 3 onluk, 5 birlik. Aa, söyledim. 4 onluk, 3 birlik. Yani hangisi çocuklar? C şıkkı. Doğru yanıt C şıkkı. Aferin size. Çok iyi gidiyoruz sınavda. Çok başarılıyız. Haydi bakalım. Üçüncü soruya geldik.
Üçüncü soruda bana ne diyor? Dün akşam bu konuyu sizlere anlattım. Akşam anlatmıştım. Şimdi şöyle bunu güzelce çözelim. Bir deste kalemim. Bir deste. Bir deste içerisinde çubuklarla anlattım. Yeni şekliyle, daha önce mandallarla anlatmıştım sizlere, hatırlayın. Yeni şekliyle çubuklarla anlattım ve bir gün önce anlattım bunu. Evet, şöyle bilgimizi bir yoklayalım veya öğrenemediysek o konuya bir geçiş yapacağız. Bir deste kalemim. Bir deste ne demek? Bir deste, konu anlatarak gidiyorum ben. 10 tane kalem demek. Veya eleman sayısı 10 tane olan bir varlığı ifade ediyor. Çikolata da olabilir, ciklet olabilir, muz olabilir, 10 tane muz. O zaman bir deste oluyor. Bir deste 10'a eşittir. Bir deste kalemim, 4 tanesi sarı, 4 tanesi sarı yazdım. Diğerleri kırmızı. Şurayı bilmiyorum. Geriye kalan kırmızı. Ne yapmam lazım biliyor musunuz? 4 tanesi sarıysa bir deste kalemin, bir deste kalemin 4 tanesi sarı ise ben hemencecik bir deste kalemimi şuraya yazdım. Bir deste kalem eksi 4 eşittir. Yine parmaklarımı açıyorum. Bakın kaç parmağımı çıkaracağım? 4 parmağımı çıkaracağım. Hemen 4 parmağımı açtım. Diğer parmaklarım görünmesin. 10. Kafama tuttum. 10. Geriye geliyorum. 9, 8, 7, 6. Bakın 10'dan 4 çıkaracağım. Geri geri gidiyorum. Buradan geri gidiyorum. 10 kafamda. Kafama attım. 4 parmağımı açtım. Geri geri geliyorum. 10. Kafamdakini saydım. 9, 8, 7 ve 6. Bulduğum sonuç 6. Şimdi şıklara bir bakalım. 6 var mı? Evet var. Hangisinde? Aferin Ceylin'e. A şıkkında 6 bulduk. 6 ne? Kırmızı renk olanlar. Yani 6 tane kırmızı. O zaman şuraya 6 tanesi kırmızı, 4 tanesi sarı olmuş. Tamam. Tamam, şimdi bir sonraki soruya geçelim o zaman çocuklar. Hızlı gidiyoruz değil mi? Tabii zamanla yarışıyoruz. Hızlı gitmeyi de öğrenmemiz lazım. Bu da çok kolay bir soru.
Şöyle. Diyor ki bize, yukarıdaki onluk taban bloklarıyla modellenen sayının onlar basamağında hangi rakam vardır? Şimdi her biri onluk olduğu için tabanlara bakıyoruz. Bunda 10. Birinci onluk, değil mi? İkinci onluk, üçüncü onluk, dördüncü onluk, beşinci onluk, altıncı onluk, yedinci onluk. Saydım, tek tek saydım. Aynı zamanda onluk bir destedir. Onluk aynı zamanda deste gibidir. Ona eşittir. Çünkü destenin eleman sayısı da 10. Bir onluğun da içinde 10 tane eleman var. Onluk adı üzerinde bir onluğun da içinde 10 tane eleman var. Yani o çubukları hayal edin lütfen. Tek tek yan yana dizmiştik ve orada bir onluğun olduğunu ifade etmiştik. Bu arada düzineyi unuttunuz mu? Kaç? Oo, aferin size. Hatırladınız bak 12 olduğunu biliyorsunuz. Bravo size. Herkes demek ki videoları çok güzel takip ediyor. Evet. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane onluk var. Onluk taban bloklarıyla modellenen sayının onlar basamağı, onlar basamağı yani onluğu soruyor bize. Kaç tane? 7. O zaman hop da diye biz bunu işaretleriz. Şimdi hemen bir sonraki sayıma geldim. Bir kutuda 62 kalem varmış. Bu kalemlerin 15 tanesi kırmızı, diğerleri siyah renktedir. Kutudaki siyah kalemlerin sayısını bulalım. 62 kalemin 15 tanesi siyah renktedir. Kutudaki siyah kalemlerin sayısını bulalım demiş. Şimdi biz bunu bulabiliriz ama burada öğrenmediğimiz bir konu var. Onluk bozarak çıkarma işlemi. O nedenle ben şu 62 var ya çocuklar, onu değiştiriyorum. Dolayısıyla sonuç da değişmiş olacak. Şıklara bakmayacağız. Şunu değiştiriyorum. 67 tane kalemin 15 tanesi kırmızı. Tamam mı? 67 kalemin 15 tanesi kırmızı. Onluk bozarak çıkarmayı daha sonra öğreneceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Evet. 10, 67 kalemin 15 tanesi. 67'yi yazdım buraya.
15'i de yazdım. Çıkarma işlemi yapıyorum. Değil mi? Evet, çıkarma işlemi yapıyorum. Sırayla çıkaralım mı? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Alt alta gelen sayıları çıkaralım. 7 parmaktan 2 parmak çıkarın. Kaç kaldı? Pardon, özür dilerim. 7 parmaktan 5 parmak çıkarın. Kaç kaldı? 2. Ben işlemi kafadan yapıyorum ya, direkt 2 diyorum. Size anlatırken kafadan yapmış oluyorum işlemimi. Evet. 6 parmaktan 1 parmak çıkarıyorum. Buna da ne diyorum? 5 diyorum. 52 tanesi kırmızı. Haydi bakalım, bu soruyu da yaptık. Evet, diğer bir sorumuza geçtik hemen. Diğer sorumuzu bir okuyalım. 30 sayısından bir önce gelen 30. Şöyle biraz küçültelim. 30 sayısını yazıyorum çocuklar. 30'dan önce söylediğim sayı ve 30'dan sonra gelen sayının toplamını istiyor. Biz bunlarla da ilgili çok örnek yapmıştık. 30'dan önce gelen sayı, 30'dan sonra gelen sayıların toplamını diyorum. Nasıl diyeceğim? Hı? Biliyorum. Evet. Şununla şunu. Önce, sonra. Bu önce geliyor. Bu sonra. Ne yapıyorum bu ikisini? Topluyorum. Tamam, toplayayım hemen. 29 ile 31'i toplayayım. Her zaman büyük sayı üzerine yazılır ama boş ver. Sorun değil. 9. Bir daha 10. 10 ama bu 10'u ben silmem gerekeceği için 10'unu şuraya geçici olarak yazıyorum. Şuraya bir kalp yapıyorum. Bu kalp şu biri buraya çıkarttıracak. Tamam mı? Onluk olan biri. Çünkü onluklar yukarıdan aşağıya toplanır ve onu yukarıya bir kalp yapıyorum. Elde kutusu bu. Elde kutusunun içine attım. Tamam. Eldeli toplama. 1, 2 daha, 3, 3 daha, 6. Evet. Sonuç buraya yazdım. 6. Yani 60. Bir daha isterseniz tekrar edelim. 29'da 31 topluyoruz. 9. Bir daha 10. Şuraya ben 10'u aynen yazdım. 10 olarak yazdım bakın. Bu biri yukarıda bir kalp oluşturdum. Elde kutusu. Onun içine attım. Bu 1.
Tamam. Bu kutunun içine attım. Şimdi onluk kısmı topluyorum. Birliği topladım. 9 1 daha 10. 0'ı yazdım buraya. 1 olan kısmı elde kutusuna attım. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. İşlemimin sonucu 60. Bakalım 60 var mı şıklarda? Evet, B şıkkında mevcut. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuz şöyle. Bu biraz zor bir toplama ama eminim siz yapacaksınızdır. Bahçemizde 34 tane elma ağacı, 18 tane erik ağacı, 23 tane de kayısı varmış. Haydi bakalım. Bahçemizdeki toplam meyveleri soruyorlar bize. Ne soruyorlar? Bahçemizdeki toplam meyveleri. İyi. 34 tane elma. Yazdım mı? Yazdım. 18 tane erik. Yazdım mı? Yazdım. 23 tane kayısı. Şöyle biraz küçültürsem işlemi daha rahat göreceğiz. Benden bütün meyvelerin toplamını istiyor. Bütün meyvelerin, elma, erik ve kayısıların toplamını. Bulurum, çok kolay. Hadi bakalım o zaman. Bul da görelim. Değil mi? 4. 8 daha üzerine ekliyorum. Bunu beynime attım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Parmaklarımla sayıyorum. 12'yi şimdi beynine at. At beynine bakayım. Topladım ya bunu. Burası 12 etti. 12'yi şimdi beynime atıyorum. Attım beynime. 12. 3 parmağımı açıyorum. 12, 13, 14, 15. 15'i böyle yazıyorum buraya bakın. Ama bu bir nereye gidecek? Yukarıda bir oluşturduğum kalp var. O kalbe elde kutusu diyorum. Biri hemencecik kimse görmeden yukarı taşıyorum. Niye? Bir her zaman onluk basamağının üstünde ve bir kalbin içinde elde kutusunda olur. Burada olmaz. Şimdi burayı kapattım elimle. Burada değil artık. Tamam mı? Hadi bakalım. 1, 3 daha 4, 1 daha 5, 2 daha 6, 7. Evet. Buraya ne yazacakmışım? 7. Yani sonucum 75. Anlaştık. Evet.
Bir diğer sorumuz düzine ile alakalı. Düzineyi dün akşam anlattım. Bir düzinede tam 12 tane eleman var. 12 çubuk yapmıştım. Bir düzine, hatta parmaklarımı da çizdim. Düzine elim ve deste elim demiştim. Değil mi? 12. Burada kaç düzineden bahsediyor? 3 düzineden. İkinci düzine 12. Üçüncü düzine 12. Şimdi bütün düzineleri saydım mı? Saydım. 3 düzine kalemin bir destesini kullandım. Yani çıkardım. İkinci, üçüncü düzine, düzine. Şimdi hepsini toplayayım. Dün akşam bir şey ezberlememiz gerekiyor demiştim. 12, 12, 12 saymayı. 12, 24, 36. 12, 24, 36. 12, 24, 36. Şimdi 6, 6 da toplayabilirim. 2, 4, 6, 1, 2, 3, 36. 36, 3 düzine 36 yapıyor. Parmaklarıma yazmıştım. Bunda 12 tane çizgi vardı, yıkadım ya bir gün öncesinde. 12, 24, 36, 48, 60 demiştim. Bunu unutmayın. 12, 24, 36, 48, 60. Hadi bakalım bir daha. 12, 24, 36, 48, 60. Evet, bazen videolarda çocuklar hata yapıyorum. Gece geç saatlere kadar oturduğumuz için uykusuz oluyoruz. Malum Ramazan ayındayız. Bu hatalarımdan dolayı mazur görün beni. Kusuruma bakmayın. Özür diliyorum ama sonra toparlamaya çalışıyorum eğer bir an farkına varıyorsam. Farkına varmadıklarımın, hatalarımın yaptığını siz anlayabilirsiniz. Beni dikkatli dinlersiniz tabii. Evet, 3 düzine 36 yaptı. Bir destesini kullanırsam bir deste. Şimdi şuraya geliyorum. Şöyle diyelim. Bir deste ne kadar? Hop. 10. İşte o zaman da çıkartıyorum. Niye alt alta yaptım değil mi? Aa, siz anlayamazsınız onu. Ama ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım mı? Şimdi 1, 3 düzine 36. Bak 3 düzine 36. 3'ten bize kopya veriyor, tamam mı? 36 bir deste 10 eşittir. Çıkartıyorum. Çünkü kullandım diyor. Kullanmak harcadım, bitti. 6'dan 0 çıktı. 6. 3'ten 1 çıktı. 2. Yani 26. Şıklarda var mı? Evet. 26. Doğru cevabı buldum. Şimdi bir püf noktası geldi hemen gözümün önüne çocuklar. Sanki deste ve düzineleri şöyle bir kopyalama yapsak mı ki? Bir düzine, bak bir dediğimiz için 12. Sakın şaşırmayın. Bak böyle ezberleyin, tamam mı? 2 düzine, 2 dediğim için ne olacak? 24. 3 düzine, 3 düzine, ama her yer duymuyor bu. Ona göre 36. Dördüncü düzine 48. Beşinci düzine, sakın 50 ile alakalı demeyin. İşte burası işi bozuyor. 60. Burası biraz mızıkçılık yapmış. 60. Zaten bize de 60'a kadar olan sayılar lazım. 5 düzineye kadar işlemleri görebiliyoruz. Ben de size 12, 24, 36, 48, 60. Bak 1, 12, 2, 24, 3, 36, 4, 48, 5, 60. Siz çabuk ezberlersiniz. Niye ki? Onar onar saymayı biliyorsunuz. İkişer ikişer saymayı da biliyorsunuz. Dörder dörder saymayı, onlar zaten sular seller gibi oldu. O nedenle buradan böyle yola çıkarak bir pratik yapabilirsiniz. Ne dersiniz? Evet. Şimdi bir soru daha çözmek istiyorum. Sıkıldınız biliyorum. Bu soru şöyle bir soru. Diyor ki Yapayım şöyle. Şimdi burada bir soru var. Şöyle kapatayım burayı da. Bir sayı örüntüsü var burada çocuklar. Örüntü var. Örüntüleri de hatırlıyoruz. Bu örüntülerde verilmeyen üçgenler var. Bunları bizden istiyor. Bunları bulun bakalım diyor. İyi, bulalım. 15. 15. 17'ye gelmesi için kaç parmak ilerlemiş? 16, 17. 2 parmak ilerlemiş. Bak 17 olmuş. 17'den 19'a 18, 19. 2, 2 gidiyor bu basamaklar. 2 artarak. 2 artarak. 19, 20, 21, 22, 23, 23 belli. 24, 25. Şimdi bunların 25 ile 21'in nesini istiyor bizden? Toplamını istiyor. Yapabilir miyiz? Haydi yapalım o zaman. Yapalım bakalım. 21 ve 25 topluyorum. 1, 5 daha 6, 2, 2 daha 4. Sonuç 46. Hangi şıkta var? Evet, B şıkkında var. Evet, konumuzu anlamak için videoları birkaç defa çocuklar tekrar ederek dinlerseniz hiç sorun yaşamazsınız. Bu hassasiyete lütfen dikkat edelim. Neden? Sınıfta sizlerle beraber olmadığım için hangi öğrencimin konuyu daha iyi, hangi öğrencimin biraz daha geriden geldiğini göremiyorum, duyamıyorum. Sizler atmış olduğum videoları izlerseniz ve ardından da yaptığımız pratikleri yaparsanız hiç sorun kalmaz. Hadi bakayım, sizlere güveniyorum. Kolay gelsin. İyi günler.